Burası neresi abla?
Ne bileyim ben. Biz niye konağa gitmedik? Niye buraya geldik?
Burası var ya, benim çocukluğumda en sevdiğim mekandı. Rahmetli babamla sık sık gelirdik biz buraya. Ha, bir süre burada kalacaksınız.
Neden ki?
Aa, Ömerciğim. Sizin yokluğunuzda konakta işler acayip karıştı. Öyle böyle değil. O nedenle en güzeli bir müddet burada ikamet etmeniz. Ya, hem baksana ya. Oh, mis gibi havası vardır buranın. Senin sağlığına da çok iyi gelecek. Hadi hadi, gelin bakalım. Evet. İşte yeni eviniz burası. Hı? Yoksa yeni evimiz mi demeliydim? Ee, nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Evimiz mi?
Aa, Fatma? Yoksa söylemedin mi Ömer'e?
Neyi? Neyi söylemedim abla, ne diyor?
Ömer.
Ha. Ya çok affedersin Fatmacığım ya, ben bir an idrak edemedim. O zaman bu güzel haberi Ömer'e benim vermemi istiyorsun.
Ne güzel haber abla. Ne oluyor?
Ben...
Fatma. Ömerciğim, gördüğüm kadarıyla ablam mutluluktan bu haberi veremeyecek. O zaman ben söyleyeyim bari. Biz ablanla evlendik.
Ne?
Biz ablanla evlendik.
Evlendiniz mi?
Ömer ben...
Niye? Niye yaptın böyle bir şey ya? Söylesene abla! Neden yaptın böyle bir şeyi? Niye?
Senin için.
Benim için mi?
Senin için yaptım kardeşim. Yoksa bey ameliyatını yaptırmayacaktı.
Doğru mu bu dedi?
Yani deminden beri konuşmalarınızı büyük bir şaşkınlık içinde dinliyorum. Ömerciğim, ben ablanı hiçbir şeye zorlamadım ki. Ya ona sadece bir teklifte bulundum. Kendisi de özgür iradesiyle seçimini yaptı. Bu kadar. Yani senin hayatın için teklifimi kabul etti. Bu. Bence onu bu kadar üzmemelisin. O senin için o kadar çok şey yaptı ki. Bu davranışını hak etmiyor.
Sen Bayram abiyi seviyordun abla. Benim için kendini beye mi sattın?
Sen neler diyorsun Ömer?
Niye söylemedin bana bunu? He? Niye söylemedin?
Söylemek istedim. Ama diyemedim.
Sen bizi kandırdın. Hepimizin gözünün içine baka baka kandırdın bizi. Beni kandırdın, Bayram abiyi kandırdın, herkesi kandırdın.
Ben mutlu oluruz sandıydım Ömer. Her şey biter sandıydım. Ama olmadı. Ben ne yaptıysam bir bayram için bir de senin için.
Dokunma. Dokunma bana. Dokunma. Niye yaptın bunu bize ha? Niye? Niye? Ömer bırak! Gelme peşimden!
Bırak beni Ömer!
Tamam.
Bırak beni!
Tamam ya, sakin ol ya. Gidebileceği bir yer yok burada. Onu diyorum. Nereye gidebilir ki? İşte biraz döner dolaşır, ağlar, zırlar, rahatlar. Ondan sonra susup geri döner. Bu kadar yani.
Ya dokunma bana!
Bana kızgınsın biliyorum. Ben bu şekilde olmasını ister miydim? Böyle bir adam olmayı ister miydim? İstemezdim. Sana karşı çok aşırılıklarım oldu biliyorum. Çok saçmaladım. Seni çok üzdüm. Biliyorum. Ama beni sen değiştireceksin Fatma. Kadınım olacaksın. Seninle bir yuva kuracağız. O yuvada senin koynundayken çektiğim bütün acıları unutacağım. Beni sen adam edeceksin Fatma.
Ya istemiyorum ben seni. Sevmiyorum diyorum. Zorla mı sahip olacağım bana? Ha? Hem belki seni seven birini bulursun. Ben başkasını seviyorum. Ben Bayram'ı seviyorum.
Fatma. Bunu anlaman için sana daha ne yapmam lazım? Hı? Bayramı unutacaksın. Bayramı unutacaksın! Bayramı unutacaksın lan! Onu sen istedin oğlum.
Bırak beni! Bırak! Bırak beni!
Benim sabrımı zorlama!
Ömer! Ömer ne yapıyorsun sen?
Ömer! Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs> Hay Allah. Ne, nereden buldun sen onu? Ha? Oğlum oyuncak bu. Ne yapıyorsun sen burada?
Ne yapacağız Hüsnü emmi?
Ne bileyim ki Sırrı oğlum, sen de bir akıl ver la. İçeri girek mi girmeyek mi? Şimdi girsek bir türlü, girmesek bir türlü la.
Ömer, sen... Ne oldu demin sen? Bir şey mi canın sıkıldı? Sen bir şey yanlış anladın ya. <laughs> Bak çocuğa sen. Biz şakalaşıyorduk be oğlum. Hay Allah ya. Hem zaten bir şey yapsak ne olur? Ay, az önce de anlattım, açıkladım sana. Biz karı kocayız artık.
Ablam, ablam duyuyor musun beni? Sus! Ablam!
Sus! Bak sen ya. Ömer ben... Bilirsin oğlum ben seni çok...
Aha! Lan ne oluyor Sırrı?
Ömer! Ah! Ah! Ömer ne yaptın sen? Ömer! Ah! Ablam ne yaptın sen?
Sus! Sus!
Asıl sen ne yaptın abla? Böyle bir şeyi nasıl yaptın ha?
Senin için yaptım. Senin için yaptım.
Benim için mi? Her şey bu kalp için miydi? Bu kalp için miydi? Madem öyle bir daha bu kalbi almayacak.
Ömer!
Sus! Sus!
Ömer, Ömer yapma.
Sus konuşma sus!
Beni vur Ömer, yapma.
Sus!
Ömer!